Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de video başlığında görmüş olduğunuz gibi sonoyuncunun oyuncu sayısı azalıyor mu çoğalıyor mu bu konu hakkında değineceğim. Ve videoyu tam izlemeden lütfen yorum yapmayın arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu sunucuda en çok emeğim benim geçiyor bence bak. Aa biz iki ben tektim, ben bunu unuttum bunu. Sen git bakayım aşağı. Allah kırıldık arkadaşlar, sıkıntı yok ya. Biz de onları kıracağız da o adam aşağı atlayacak büyük ihtimal. Aa ben tektim zaten, doğru. Ben unuttum bu detayı. Bir dakika. Bu arkadaşı bir kesip kırmamız gerekiyor, tamam. Kanka sen beni kırmaya gittin mi? Sen beni kırmaya gitmedin bu arada. Sen beni tanıyor musun? Video izliyorsan sana selamlar. Kanka tanıdınız mı lan? Adamsınız. Video izliyorsanız size buradan selam. Şöyle kalbinizi bırakayım ben. Konumuza da ufaktan girmek istiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar artık yaz tatiline girdik. Fakat ben şunu fark ettim. Oyuncu sayımız hala değişmedi. Neden acaba?
Allah Allah.
Çünkü arkadaşlar aslında şöyle bir şey yok. Yazın insanlar daha meşgul olur. Tatile giderler. Ne bileyim abi, işe girenler falan olur yani. Aslında okul dönemi daha çok oynanan bir dönem bence. Çünkü arkadaşlar insanlar okuldan eve geliyor akşam, hiçbir yere gitmiyorlar. Çoğunluk evde yani. Ve sonoyuncuya baktığımız zaman şu anlık 5K, 5.5K online falan çekiyor. Craftwise 4.5 falan çekiyor yani. Sonoyuncu 1K daha fazla diye biliyorum. Bunun sebebi de Bedwars'ın sonoyuncuda daha güzel olması ve daha popüler olması bence. Dur. Arkadaşlar şu adamı şöyle bir hareket çekeceğiz maalesef. Yani bunu yapmak zorundaydım. Canım kalmadı falan. Al işte bizim yataktaki dızlandı abi. Kafam atlamayı deneyecek bu arkadaş. Git bakayım sen aşağı. Tam bu arkadaşı attık. Öbürü zaten mavilerle ilgileniyor. Ve mor da geliyor. Ne yapacağız? Bir dakika dur. Moru şöyle... Yok yok, bu adam ölüm atmayı deneyecek. Bekleyeceğiz bir tık. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Kıracağım bu adamı ben. Beni görüyor mu şu an? Base'e gelme şansı var mı? Heh kırdım, gel şimdi gel. O itemleri de bana ver bakayım. Anla. Ay lan. Öl sen. Öl öl. Tamam öldü bu. Bir dakika, Gapple yememiz gerekiyor. Az şöyle bir yükseleceğim abi. Az şöyle bir yükselelim. Gel bakalım gel. Bunu almamız lazım. Bunu almamız lazım. Oh aldık vallahi. Hemen şuradan bir koruma 2 basalım. Kanka sen bir aşağı düşer misin? Düş bakalım. Tamam. Sizlerden de küçük bir şey rica edeceğim. Gerçekten artık biliyorsunuz PvP çeken kanallar kalmadı. Neredeyse bir tek ben kaldım abi. O yüzden abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bakın tek başıma sonoyuncuda durmaya çalışıyorum gerçekten. Oğlum bak beni salın, zaten ben tektim oyunun başından beri. Şöyle yükseleceğim de az. Şöyle yapalım bu adama karşı. Bir dakika dur. Tamam düştü galiba, o demeçten öldü adam. En çok gelmesini istediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu böyle özel lucky bloklu, böyle özel modlu şeyler gelse gerçekten Bedwars eski bir haline bürünür bence ya. Mesela örnek veriyorum, yabancılar hala Bedwars çekiyor ve hala izleniyorlar. Yani bırakmıyorlar. Kanka ne yapıyorsun sen, o yatağı kıramazsın bu arada, ben izin vermem ki. Arkanı duvara verme lütfen. Arkası duvarda. Neyse. Bu aralarda hiç oyuna girmiyorum arkadaşlar, gerçekten biraz paslandık ya. Zaten yazdan beri adam akıllı şu oyuna girmedim ben. Sadece videolar için giriyorum bildiğiniz gibi. Arada da böyle arkadaşlarım beni çağırıyor. 10-20 dakika giriyoruz öyle yani. Hesapta da zaten hep ben olmuyorum. Bunun haberini vereyim sizlere. Evde fazla olamadığım için oyuna da giremiyorum doğal olarak. Kır şunu. Arkamdan gelecek mi bu? Beni fark etti mi? Git bakayım aşağı. Git artık. Lan düş. Öbür adam burada saklanıyor. <laughs> <laughs> Tamam sakin. Lan sakin ol. Manyak. Tamam onu da attık. Çok iyi. Bu arada şu an kullandığım texture pack'i bayağı soracak arkadaşlar olacak. Texture pack'i zaten Discord sunucumda Texture Pack'ler kanalında paylaşacağım. O yüzden gelebilirsiniz. Çoğu kişi gerçekten merak ediyor YKS'm nasıl geçti. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. TYT gene normaldi de AYT yapamadım ya. Zaten AYT bildiğiniz gibi 11 ve 12'den sorumlusunuz. Yani bilgi istiyor bayağı bir. Adam çok korkak oynuyor oğlum. Bedim var, gelsene buraya. İkisi mi geldi? Bir dakika, bu bizim adam mı şuradaki? Heh, bizim adammış, tamam. Kırmızı ile pembe takım mı? Ne oluyor lan? O ne kanka? Sen bir gitsen aşağı. Sen de git. Sen de git aşağı. Pembe. Ay korktum lan manyaklar. Bu adam boşuna geliyor şu an. Haberi yok. Çılgınlar gibi. Oğlum böyle davar davranmayın şu oyunda ya. Gerçekten arkadaşlar. Git bakayım aşağı sen. Gel buraya gel gel. Gel şimdi gel. Şuradan alttan geçmeye çalışsam adam bana davarlık yapacak. Git bakayım aşağı. Kaç canı var o arkadaşın? Dur bakalım. Bizim adam kırarsa. Kır kanka sen. Lan oğlum obsiden misiniz? Bir dakika, değemiyor bu arada arkadaş. Adam bu arada köpek gibi değemiyor. Şuradan bir D yazdım. Adam bana D demişti çünkü. Vur şuna, vur vur. Oğlum blok yok ki bende, sende de mi yok? Benim adam yan takıma falan gitti. Ben burada tek kaldım. Umarım gelmezler bana. Şuradan iki tane görünmezlik zıplama alayım. Oğlum adamlar beni salmıyor ki. Bana gelmeye çalışıyor hala adam. Adam lan!
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.